Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir tarif yapacağız. Airfryer'da kestane yapacağız. Eskiden evlerimizde sobalar olurdu. Sobalar olunca zaten ilk akla gelen benim kestane oluyor. Ee, babama söylerdim, baba ne olursun kestane al, akşam kestane yapalım diye. Zaten soba denilince akla, benim aklıma ilk gelen şey birincisi kestane, ikincisi de portakal kokusudur. Ee, portakal mandalina kabuklarını soyup koyardık. Neyse, artık evlerimizde soba kalmadı. Şimdi ya e, gezerken yollarda kestane pişirenleri görüyoruz ya da evimizde alıp e, fırınlarda yapıyoruz. Şimdi bunu airfryer'da e, çok kolay bir şekilde yapacağız. İlk önce hazırlık aşaması var. E, kestanelerimizi çizeceğiz. E, suda bekleteceğim. E, yaklaşık ılık suda, yani normal oda sıcaklığında suda bir iki saat bekletmeyi planlıyorum. Eğer o kadar vaktiniz yoksa da sıcak suda e, on beş yirmi dakika bekletirseniz olur. Şimdi kestanelerimizi çizelim. Sonra suya koyalım. Başlayalım. Şimdi kestanelerimizi çiziyoruz. Ee, derin bir çizgi atacağız bir tane. Daha sonra e, oda sıcaklığında suyun içine koyuyorum. Yaklaşık bir saat süre tutacağım, bekleteceğim. Hadi bakalım eşim bey çizsin <laughs> kestaneleri. Kestanelerimiz hazır, çizildiler. Ee, bir saat süre tutalım. Daha sonradan airfryer'e koyalım. O zaman da pişme süresini, dakikasını e, ve derecesini söylerim ben size. Airfryer haznesine kestanelerimi koydum. Ben yaklaşık iki saat boyunca oda ısısında suda beklettim çizik bir şekilde. Şimdi çalıştıracağım. Şöyle kapatalım. Hemen e, <laughs> telefon kılıfım da gözüküyormuş oradan. Hemen şeyi ayarlayayım. E, dereceyi ve dakikayı. Dereceyi iki yüz dereceye ayarlıyorum. Dakikayı da yirmi dakikaya ayarlayacağım ama daha önce pişebilir. Yine açıp ben kontrol edeceğim yarısında. Pişmeye yakın tekrar bir on yedi on sekiz dakikalarında yine kontrol ederim. Başlatalım.
iki yüz derecede yirmi dakikaya ayarlamıştık. Ee, ben bir tanesinin içine baktım, pişmiş. Hemen çıkaralım. Şöyle size de göstereyim. Ee, yaklaşık iki yüz derecede on sekiz dakikada pişti. iki saatte suda beklemişti. Şimdi içini açacağım. Bir de içinin o, e, pişmişliğine bir bakalım sizinle birlikte. Hemen bir tanesini soyalım. Biraz sıcak. Şöyle, ay. <laughs> Kolay bir şekilde de soyuluyor zaten. Ee, içini de şöyle açtım mı? Gördüğünüz gibi pişmiş. Bir de bıçak kontrolü yapayım ben hemen. Veya çatalla yapalım. Bir tane çatal aldım, geldim. Şöyle netlesin. İçi de pişmiş duruyor. Tadı da çok güzeldi. Ben baktım az önce. Bence bunu kesinlikle deneyebilirsiniz. Kestanelerimiz hazır. Yaklaşık iki yüz derecede on sekiz dakikada pişti. E, tadı da çok güzel oldu. Şu şekilde kolay da soyuluyor. Hemen bir tanesini deneyelim. Ee, kış ayı, aylarının gerçekten vazgeçilmezi bence bu kestane. Airfryer'da da çok basit bir şekilde hemen oldu. Ee, YouTube kanalımda da, e, bir sürü airfryer tarifleri var. Abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Hoşça kalın. Tadına da bakayım.